Evet, tempoyu düşürmeyelim Tarabya. Tempoyu düşürmeyelim. Hadi ya yılbaşı, yılbaşı eğlencesi ya, biraz eğlenelim. Haydi bakalım, haydi.
Bravo damat.
Hey hey, Pınar başı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince ter turnam leylim
Ne oldu ya?
O kız Bora Bey'in ahlaki düşük madikulisi değil miydi Gülistan?
leylim leylim aman. Yaz gelince
Ay şimdi aydım ben.
leylim leylim
Tebrikler anne. Sen yılbaşına da haftaya girersin artık.
leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatın kurusun, bakarım güzellere.
Şehmuz. Ay, ay hiç iyi değilim ben. Ay bayılacak gibi.
Hadi hemen hastaneye gidelim, ne olur ne olmaz. Çocuklara çaktırmadan şöyle keyif kaçmasın haydi.
Hey hey, çıktım pınarın başına, yar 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 aman. El ettim dudu kuşuna, leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatın kurusun, bakarım güzellere. Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatın kurusun, bakarım güzellere. Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatın kurusun, bakarım güzellere.